Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars serüveninin üçüncü bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar ben yine dün arkadaşlar videodan sonra e, Bibi'yi çıkarmayı başardım. Yani bilmiyorum, bakın size yemin ediyorum ki satın almıyorum. Zaten satın alma teklifi gelmiyor sizin dükkanlarınıza da galiba. Ben dediğim gibi zaten elmas harcamıyorum. Bunun tehlikeleri var arkadaşlar. Yani onca süper ender, iki tane ender, dört tane süper ender varken bana destansı verdi. Ben çok mutlu oldum. Ee, tabletteki hesabım çok şanssız arkadaşlar ama bu hesap şanslı gibi duruyor. bin dört yüz elli kupaya kadar kasıldım arkadaşlar ben. Hadi maça geçelim. Evet, şimdi yanımızda bir şey çıktı ama ona saldırmayacağım. Biraz yük toplayayım. Bolluk ve kıtlık diye bir arena getirmişler. Bu da yoktu galiba. Bilmiyorum tam olarak. Ama yok diye biliyorum ben. Uf, kurtuldum son anda. Geliyor ama. Tamam, kurtuldum. Şurada adam var, yok. Aha. Uç Barley uç. Ay Barley demişim işte, Carl. Ha, çarpsaydı ölüyordum. Git bul. Hayır ya, hayır ya. Neyse, beşinci olduk. İnsanlar oynamayı biliyor. Artık on ikinci rütbe olduk. Şimdi galiba kutu geldi arkadaşlar. Aynen, kutu geldi. Onu açalım. Haydi bakalım. Ne olur karakter, ne olur karakter. E, e, bak şimdi kasıldık. Hadi be. Neyse, ne yapalım. Şimdi Bibi'yi yükseltemiyoruz değil mi? Aynen, daha var. Şuradaki güç puanlarını arkadaşlar, bin beş yüzde gelen güç puanlarını Bibi'ye vereceğim. Bibi'yi hemen şey yapacağım. Maxlayacağım. Şimdi ilk hedef Shelly'ydi ama Bibi çıkınca işler karıştı. Şurada bir El Primo. Sen uç El Primo. Öl El Primo, öl. Hay Allah. Hayır ya. Hayır abi ya. Of. Altıncı olduk. Artı bir.
Şimdi şuradakilere gideceğim ben. Shelly. Git Shelly. Tamam aldım onu da. Tamam aldım tamam. Hakkımı aldım arkadaşlar. O bana yeter. Hakkımı aldım mı aldım yani. Şimdi uç. Öl. Öl. Öldün tamam öldün. Öldün tamam öldün. Evet öldü. Gel robot. Bay bay. Hadi. Abi. İki hesaplaşmaya kaldık ya. Şu robotu da bir alamadım. Neyse alacağım şunu. Evet. Bir vuruşta. Evet. Üç tane yük birden. Şunları da alayım. Tamamen böyle kazanmış olurum. on iki tane yüküm var abi. Hem de Bibi. El Primo canım. Gel bayım. Öldün çık. Öldün çık. Hadi bakalım birinci olduk. Hele şükür bir birinci olmayı başarabildik arkadaşlar. Evet. altmış sekiz tane jeton çok iyi. Şimdi kaç kupa olduk? bin dört yüz altmış dört. Şimdi kaç kaldı güç puanlarına? Ee, otuz altı. Aynen otuz altı. Biz Bibi ile otuz altı kupa kasarız abi. Ne var yani? Hadi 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 hadi. Git git git. Git git. Hadi hadi git. Öldün öldün öldün. Öldün öldün öldün. Ah öldü evet. Ölüyordum ben de galiba ama ölmedim. Ya Shelly peşimi bıraksana ya. Hayır. Çok kötü bir hareket yaptı. Ben de dibine girdim nedense. Ben neden dibine girdim? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dedem tarafından baskın yedim. <laughs> Dedem aradı. Hadi karakter hadi be vermedi. Ha üç tane otuz tane oldu şimdi. Kostüm mü alalım? Kostüm alalım mı? Yok almayalım. Bandita Shelly'yi alasım var ama yok. Almayacağım.
Şey gelirse, karakter gelirse onu alırız. yirmi üç kal, ay pardon, otuz üç kaldı. Ay, heh. Hadi bakalım. Ya sizce Brawl Stars mobilden mi daha iyi yoksa bilgisayardan mı? Bence mobilden daha iyi. Öleceğim ben. Uçurdum onu da iyice. Hayır internet, internet. Git Daryl, git Daryl. Hayır internet, yapma internet. Canım internetim. Heh tamam. İnternet iyi. İnternetten kıtlık çekmiyoruz diyecektim ki nazar değdi. Ha, mobil veride de olmaz ki abi. Mobil veride de olmaz ki abi. Mobil veride de olmaz ki. Yes. Kaç tane adam öldürdüm ben orada. on bir yük oldum. Burak öldürüyordu beni ama öldüremedi. Ortayı çok güzel temizledim arkadaşlar. Ortadan yedi tane yük çıktı. Şuradakini de alayım. on iki yük olduk. Evet. Gel Mortis. Gel Mortis. Gel Mortis. Ha, ha, ha. on beş yük oldum. Teşekkürler Mortis. Mortis'e iki vurdu. Yani bilmiyorum abi. Poco canım. Öldüm Poco. Bu kadar basit abi. on altı yükle birinci olurum. Öyle. E şey kalmadı mı? Jeton kalmadı mı? Birinci, he, aynen jeton kalmış. Ben de birinci olunca neden on altı sekiz pardon sekiz jeton versinler. Bir de jeton katlayıcı var, on altı oldu işte. Hadi bak yirmi üç kupa daha alalım, bin beş yüz alalım. Burası da tam bulluk harita.
Abi tamam tamam. Yine adamları çok güzel öldürdüm. Beleş kill falan aldım. Güzel. Oyun dünyası. O orada orada o. He, Rosa. Aa, vuramadım, bir dakika. Kaç. Rosa. Öldü. Bir kere vursa ölüyordum. Bir kere vursa ölüyordum. Canım arttı, süper. Tamam, o, o robot oyun dünyasına odaklandı. Okey. Şimdi orta. Hayır, orta bende değilmiş. Öyle. Tamam, öldü. Orta bende. Kapı çalıyor Allah. Ya gitsene. Öldüreceğim beni burada. Haberin yok. Hadi öl. Yes. Bu kadar ya. Bu kadar. Oh. Şimdi kaç kalıyor? yirmi. Tamam, on üç kaldı arkadaşlar. on üç kupa sonra yapıyoruz, evet. on üç kupa sonra elli güç puanı geliyor. bin beş yüz kupa oluyoruz. Hadi yapacağız. İki maçta da birinci olayım işte abi. Bu kadar basit. O çocuk... Hayır abi, o nasıl ölmüyor ya? onuncu oldum abi, bir dakika. Eksi üç yedim. Eksi on altı, e, on altı kupa kaldı. Abi burası tam bulluk harita ya. Bul alıyorum ben. Hiç kusura bakmayın. Burası tam bulluk harita abi. El Primo olsa El Primo da alırım. El Primo da işe yarıyor burada. E. Heh. Maça giremedi de bir an. Heh. Ben şu ortaya dalıyorum. Kimler kimler varmış. Kimler kimler varmış. Abi ya. Abi olmaz ki. Olmaz ki abi. Eksi bir yedim. on yedi lazım. Tamam, ben Bibi ile giriyorum abi. Ne yapayım yani? Çok kötü eksiler yiyorum abi. Olmaz yani. Şurayı. Ya abi hiçbirini alamadım ya.
Of. Hayır. beş yüz on sekiz can. Oh. Oyun kasıyor. Evet tamam. dört tane yüküm var. Kötü değil. Şuradakini de alalım. beş olsun hatta. Tamam tamam tamam. Aldım aldım. Hayır hayır. Robot. Acı bana robot. Acı bana robot. Acı bana robot. Ah, tamam robot ona gitti. Ama o robotu alacak ya abi. Robotun çok az bir canı kalmıştı zaten. Evet evet evet. Ama aldım abi ben robotu. He, ne yapacak şimdi o? Hadi. Öleceksin abi, öleceksin. Öleceksin, öleceksin. Öleceksin, öleceksin. Sal abi, sal yani. Öleceksin zaten. Kızdırıyorsunuz beni. He. Kızdırmayın beni. Tamam mı? Telefon ısındı ya. Tamam şimdi yedi kupa kaldı arkadaşlar. Şu iki saniye alalım. O oraya hiç bulaşmayacağım. Bu arada birbirinin şeyleri çok hızlı doluyor. Mermileri. Hadi uç. Evet. Hadi öl. Abi hayır ya. Hayır abi ya. İstediğim şey yedinci olmak değil. Sıfır kupa. İstediğim şey en az şu an birinci olmak. En az. İstediğim şey bu. Şu ortaya gireceğim. Herkes ortada abi. Hayır abi. Hayır. A, abla. Abla. Acı bana Şila abla. Hayır. Colt. Colt abi. Colt abim. Colt abim. Abim. Canım abim. Hadi bul. Uç bul. Hayır. Ölmesi gerekiyor. Ölmesi gerekiyor. Ölmesi gerekiyor. Abi ölmesi gerekiyor ya. Oho. Ne iş abi bu? Ne iş yani? Bakalım cidden de yedi kupa kalmış mı? Aynen abi yedi kupa kalmış şurada. Ölmesi gerekiyor abi onun. İnsanlar ölümsüz abi bu haritada. Kıtlık bolluk yani. Ortaya girmeyeceğim abi bu sefer. Umurumda bile değil.
Veya girsem mi ya? Çok canım çekti, giriyorum. Şu da öldü. Lag var. Hayır, lag var. Hayır abi. Oh. Oh. Bu ne abi ya? Ama bir daha ortaya girmiyorum yani. Ortaya giriyorum, ölüyorum yani. beş kişi bana daldı. Daha ne kadar çok kişi dalabilir? Şuradaki iki taneyi alacağım. Şöyle. Bir tane daha vuralım. Evet. Hani bir tane de şeyde videoda karakter çıkarsam aslında çok güzel olacak ama. Ben sana vurdum. Uçsan. Pusuyorum abi yani. Hayır abi, onu öldürüyordum az kalsın ya. Yapıyordum abi. Burada adam yok mu? Yok. İçeride var ama. İçeride var. Kesin var içeride. Kesin var abi. Ben niye giriyorum? Artı altı. Bir kupa. Bakın bir kupa. Altıncı olsak yetiyor ama. Birin yanına bir de sıfır ekleyelim abi. Lan nasıl öldürüyor? Oha ya. Oha ya. Artı dört lazım. Tamam abi, Bibi ile girmiyorum. Neyle gireyim? Rosa ile gireyim abi. Bibi ile girmeyeceğim. Gıcık oldum abi. Özür diliyorum. Küçük bir Nita. Öldün Nita. Tamam. Hop. Tamam. Tamam. Güzel. Rosa iyi abi. Şimdi hadi bakalım. Gelsin lan birisi. Öldüreyim onu.
Neredesin oğlum? Heh. Öldün El Primo ya. Beşlik El Primo'ya karşı dokuzluk Rosa yani. On birlik oldum yani. Birinci oldum. Hele şükür ya. Birinci olmayı başarabildim abi. Yani evet, şimdi güç puanlarını Bibi'ye veriyoruz. Hadi bakalım Bibi, evet. Şimdi onu gel, e, yükseltelim Bibi'yi hemen. Bir birinci olamadık ama Bibi ile de ona şey yani taktım kafayı. Hemen Bibi. Son bir maç daha atalım, sonra çıkı, e, kapatalım videoyu. Ya bu serüven çok güzel oldu aslında ya. Çok sevdim ben bunu. Bir tane daha. Evet. Gel bakalım. Vuramadım ya. Orada bir Jackie var. Hangi Rosa meydan okur bana? Evet, ben bu robotu da alayım abi. Süper, tamam. Aldım ben bu robotu, merak etmeyin siz. Son bir vuruşta öldüm. Abi sekiz yük oldum. Kar mı var abi? Kar varsa kesin öldü. Evet, kar var. Ama o da sekiz yüklü. Öldün abi. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Evet, şimdi bitti. Ee, videoyu bitiriyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Ee, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.